1881 yılında Selanik'te ATATÜRK bu evde doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. 10 Kasım Dolmabahçe Sarayı'nda ATATÜRK'ün odasında ATATÜRK vefat etti. ATATÜRK'ün mezarı Anıtkabir'de, Ankara'da Anıtkabir'dedir.
Aferin, teşekkür ederim anneciğim. Peki ATATÜRK'ün kız kardeşinin adı nedir?
Makbule Hanım.
Harika. ATATÜRK'e Mustafa'ydı ATATÜRK'ün ismi, değil mi?
Evet.
Peki ikinci bir isim verildi ATATÜRK'e, Kemal ismi. Onu kim verdi?
Matematik öğretmeni verdi anne.
Harikasın. Teşekkür ederim tatlım.